bitti. Öldürdün mü? Hı hı. Şş, bakma. Dur. Hadi yürü. Ben dediğimi yaparım. Vallahi üstümden de büyük bir yük kalktı ha. Hadi bakın etrafa geliyorum. İyice sar çocuğu üşümesin. Yola kadar yürüyeceğiz. Hadi. Hadi Efendim. Neredesin Ali? Emniyete geldim hayırdır? Anladım. Benim de gelmemi ister misin? İstemiyorum. Halil merak etme. Menekşe'yi sağ salim bulacaksın. O pislik yakalanacak. Hiç üzme kendini. Kapatıyorum. Ne olmuş Menekşe'ye? Mustafa kaçırdı dün gece biz Ankara'dayken. Ne? Nereden? Evinden mi? Yanlarına giren kadın Mustafa'nın işbirlikçisiymiş. Uyutmuş çayla güvenliği. Bunu söylemek için mi çağırdın beni? Halil <Sessizlik> çok zor durumda. Onun için endişeleniyorum. Ne oldu? Birden taraf mı değiştirdin? Hiç şaşırmadım. Zeynep bana ima etmeye çalıştığın şey doğru mu? Halil... ...benim oğlum mu gerçekten? Oğlun değilse yine düşman mı olacaksın? Uf. Zeynep gerçeği biliyorsan söyle. Bu konuda benimle oyun oynama lütfen. Şimdi senin bana bir oyun oynamadığın ne malum? Doğru mu? Evet. Halil benim oğlum yani. Evet. İspatı var mı? Var. Bosna'da. Efendim Kadir. Ne haber? Hiç. Bekliyoruz. Bağım ameliyattan çıktı. Hay Allah ya. Ben onu... Ben onu tamamıyla unuttum. İyi mi durumu? İyi iyi yoğun bakımı aldılar şimdi. Kaldıkları yeri tespit ettik Halil. Ne? Ne oldu? Mustafa'nın izini bulmuşlar. Ben de geliyorum Halil duydun mu? Arayacağım şimdi sizi. Tamam tamam Kadir. Bir villada saklanıyorlarmış. Gazetede resmini gören bir bahçıvan aradı. Emin'i tanıyor. Evin sahipleri Kanada'daymış. Görmüş evde kaldıklarını. E, ee, komiserim ben benim arabayla sizi takip tamam. edeyim. Ben gidiyorum. Galiba izlerini bulmuşlar. Nerede? Arayıp öğreneceğim şimdi. Hadi dua et. Hadi oğlum, hadi. Allah'ım sen ya Rabbim. Alo komiserim. Şu adresi bir daha bir versene bana. Binamız kalıyordu. Geçen gün burada bir duman gördüm. Kalorifer yanıyor. Burada kızı da vardı. Buraya yazın temizliğe geliyor. Peki teşekkür ederim. Geride durun. Siz ikiniz de arkaya bakın. Evet efendim. abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Evet.